Öncelikle merhabalar. Bugün sizlere Netflix'teki Gönül filminden bahsetmek isterim. Kısa bir özet geçecek olursak, Domları konu olan bu film, Piroz ile ağanın kızı olan Sümbül'ün olaylı tanışmaları ve kendi aşkları için mücadelelerini anlatmaktadır. Film genel olarak Çingeneler Zamanı filmini andırmasıyla beraber klasik bir Netflix yapımı gibi gözükse de hikayede birçok eksiklikler vardır. Keza konu olarak alınan Dom halkı kesinlikle Erzurum ağzıyla konuşmayan Siirt, Batman, Mardin, Diyarbakır gibi Turabdin bölgesine yakın olarak yaşayan ve genel olarak Kürtçe konuşan, haliyle çocukları uşak diyen Erzurum'a Dadaş ağzıyla konuşmazlar. Bu toplum genel olarak film için mekansal olarak tercih ettikleri Antalya yöresi Domların gerçek diyarlarını ve gerçek yaşayışlarını tamamen yansıtmamaktadır. Çünkü çevredeki Kürt köyleri böyle dizayn edilmez ve bölgede daha canlı olurdu. Ve Kürt köyleri genel olarak birbirinden uzak olmayan dip dibe olan evlerden oluşur. Bundan ötürü etrafta bulunan tasarım olarak kaldıkları mekan ise Domların yaşantısını yansıtmamaktadır. Domlar genel olarak bin dokuz yüz doksanlara kadar büyük aileler ile çadırda ya da parasıyla satın alabilirlerse izin alarak köylerde kalırlardı. Araba enkazları arasında yaşamazlar ve genel olarak kullandıkları enstrüman kemane değil, yöresel olarak kamaça ya da rıbap olarak adlandırılır. Ayrıca sahnedeki gibi davul ile kemençe bir arada kullanılmaz. Genel olarak genç erkekler bir iki kişi halinde raks dediğimiz oyun havaları, davet, goventler çalarlar. Haliyle bu film birçok alanda gerçek dom hayatını yansıtmamaktadır. Yapımcılar ve senaristler bu süreçte gerçek bilinen kişilere danışmamış, bu işte uğraşmayan, rıbap çalmayan ve onları tanımayan senarist ve yapımcılar tarafından kulaktan dolma bilgiler ile yapılan ve maalesef tamamen zaman ve mekan belli olmayan acayip bir senaryo işlemişlerdir. Genel olarak kemençe işiyle meşgul olan kişiler tasvir edildikleri halde olmazlar. Elbette neşeli ve şen şakrak olan bu insanlar hikayeler anlatır, insanların düğünlerine, toplantılarına giderlerdi. Ayrıca kız isteme sahnesi, enstrümanları ve şamanist ayini yapar gibi kız isteme törenleri olmaz. Dom halkının zaten ötekileştirdikleri bir dönemde kendi çalgıcı hallerini belirtmezlerdi. Ve genel olarak domlar için her şey eğlence veya müzik değildir. Kendileri acı yaşamış, ötekileştirilmiş bir toplumda böylesine dünya umursamaz gibi gözükseler de hala temel insan haklarını almamış binlerce domun yaşantısını söyleniyor. Genel olarak doğru bilgileri göz ardı ederek filmin işleyişi bence gene aynı şekilde eksikti. Bulunan coğrafya ölü gibi gözükülen, tamamen az sayıda insanı barındıran bir yer diye tavsiye edilmişti. Keza Güneydoğu Anadolu bölgesi tamamen aktif ve canlı olarak bulunan bir bölgedir. İşleyiş olarak filmin ortalama akıcı kalitede olduğunu söyleyebilirim. Gerçek hikaye bilmeyen insanlar için gözük, güzel gözükebilir ama Domları yakından tanıyan, kemençe işle uğraşan, Kürtleri tanıyan birisi olarak filmin genel olarak ortamı yansıtmadığının kanaatindeyim. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz ya da farklı fikirdeyseniz lütfen yorumlarda buluşalım. Herkese iyi günler dilerim.